Hayır şavkı vurur sazın üstüne, söz söyleyen yoktur sözün üstüne. Geleceksin bir gün düşüp ardıma, buna değil yüreğine sor. Az önce kapının önünde sizleri seyrederken sen araba bir güm dur. O ne lan dedim, ikinci kaza mı geldi? Hayır baktım karşımızda kimse de yok. Meğer şerefsiz araba otom şey var, önünde bir kişi geçince kilitleniyor bak. O da geldi bana rastladı, Allah cezanı verecek. Ödüm şeyime karıştı. Yemin ederim. Hayır dedim ki ikinci bir kaza mı nedir bu? O kazadan dolayı sizlere çok teşekkür ederim. Çünkü çok dualar ettiniz. elli beş gün yere basamadım, elli beş gün. on gün falan oldu, yeni yere, yere basıyorum. Allah hepinize razı olsun. Sağ olun. Ayağa bile kalkıyorum, ayağa. Allah'ıma şükürler olsun.